Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilolu adamımız var arkadaşlar. Şöyle yemek.
Facebook diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben de buradayım.
Aynen arkadaşlar. Yanımda Elif Su var. Hoş geldin Elif Su.
Hoş buldum.
Az önce arkadaşlar gelin biz bir bakalım. Gelin bakalım.
Benim üstümde arkadaşlar bir ok var ve ok galiba yönü gösteriyor.
Evet. Buradan şimdi atlamamızı istiyor. <gasps> Ya atlamamızı istiyorsa ben ne yazık ki yanarım.
Ya.
Yani ben de öyle bir sorumluluk var. Arkadaşlar burada karakterim şey olabilir. Çünkü başka bir hesaptan girdim ve direkt karakter şey yapmaya üşendim. Hemen dedim videoya başlayayım. Hadi gel.
Arkadaşlar lavlar var. Arkadaşlar burası ne biçim bir spor salonu?
Ben bunu uzaktan patates çubuklarına benzettim. <laughs> Ne kadar açım işte. Bana başka bir yönü gösteriyor.
Yok yok bak orası. Arkadaşlar beni bir yere attı.
Aa, arkadaşlar gidiyorum şu an. <gasps> Kafam vurdu şu an. Dank etti kafam.
Gel Asya'cığım. Böyle bir yerden gidiyoruz arkadaşlar.
Oyunu ben çok beğendim.
Oyun çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar hamburgerleri seven yok mudur? Çok güzel.
Yalnız şu an nimetlerin üzerine bas.
Bayılırım. Evet arkadaşlar akşam çarpacağız.
Bismillah bismillah.
<gasps> Patates.
Ben şu an çarpıldım.
Ne? Ay.
Oraya dümdüz.
Arkadaşlar 50 tane bölüm varmış galiba. Çünkü üstte 50 yazıyor. Stake 50 yazıyor. Ve biz daha kaçıncıdayız? 7.
6.
Ben 7. diyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bu video zamanımız yetmeyecek.
O zaman hızlıca geçelim.
Ve
Aslıcığım bir gelemedi.
o zaman iki yer geçeyim arkadaşlar bir. Tamam mı? Olur galiba. Evet arkadaşlar şu an iki yeri geçtim ben.
Arkadaşlar orada Aslı'yı video başlat dedim ama illa o ikiye de geçeceğini söyledi.
Ya hayır ben korkuyorum buradan.
Gel içine.
Aa.
Kanalizasyonun içine girdik arkadaşlar. Ve iğrendim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle şeylerden çok... Ellerine bak arkadaşlar. Pizza, hamburger, sosis.
Ya yeme artık şunu, yeme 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 şunu yeme.
Ne yazıyor? Ha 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 you think arkadaşlar.
Ha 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 yemek ister misin diyor.
Asitlerle dolu.
Ha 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 yemek ister misin diyor.
Evet.
Ama senin ağzındansa hiç yemem daha iyi.
<laughs> Arkadaşlar ben böyle şeylere çok hassasım.
İngilizce mi? O kadar dakika şimdi hapşıracağım arkadaşlar. Ben demedim mi?
Çok yaşa.
Ay evet şu an arkadaşlar 11'deyiz. Bence geçeceğiz biz.
10, 11'de değiliz. 12'deyiz. Pardon arkadaşlar 13'teyiz. Hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar.
Pardon. <gasps> Ben orayı merdiven zannettim.
Merdiven değil bu.
Neyse 2 dakika var. Şu an 2 dakikada 13 yeri geçtik. Bence biz bu videoyu
Bitireceğiz arkadaşlar. Tabii inşallah.
İnşallah Allah izin verirse.
Gel Asya'cığım. Asit arkadaşlar, her yerde asit var ya. Bu adam asitleri çok mu seviyor ya?
Asitli içecekleri içmeyiniz.
Arkadaşlar love, asit, love, asit. Yani tüm parkuru öyle bitirdik.
Şu an nereden geçeceğiz biz?
Toplardan bak.
Ha, tamam. Beni şu an bir yere gösteriyor ama.
Ben şu an
Ha, yukarı gösteriyormuş. Tamam. Gel. Şu an arkadaşlar 16'dayız.
tam arkadaşlar.
İnşallah geçeceğiz. Şu an 16'dayız ve 3 dakika oldu. Yani 3:35. Bence yetişecek.
Arkadaşlar keşke daha fazla bir süre verseydi ya. Bu çok az. <gasps>
Ay arkadaşlar, adamın dişine bakar mısınız?
Ay, neyse arkadaşlar burada bir yer var.
Dişlerini fırçala azıcık, dişlerini. Arkadaşlar siz dişlerini fırçalıyor musunuz? Bence her zaman fırçalamanız lazım.
Evet arkadaşlar, yoksa dişleriniz çürüyebilir. Allah korusun.
Evet. Yani çürüyebilir de
Sonra dişiniz yemek yemezsiniz.
ben şöyle bir şey söyleyeceğim ama üstünüze alınmayın. Eşek dişi gibi olabilir. At dişi gibi sapsarı.
<laughs> Ama arkadaşlar tabii ki de siz biliyorsunuz zaten her gün dişler fırçalanır mutlaka.
Evet arkadaşlar. Her zaman dişinizi fırçalayın ki arkadaşlar. Her zaman dişleriniz
Bembeyaz olsun. İnsanlar içinde güzel görün.
ve dop dolgulu olsun. Biz buradan ne yapacağız?
Normal geçeceksin, ben ölmedim.
İtti.
<gasps> Arkadaşlar ördekler, ben bebekken arkadaşlar bunlarla çok oynardım. Ve küçüklüğümde.
Şu an arkadaşlar 22'deyiz.
Ve bence gayet iyiyiz.
Bence de ve şu an yetişecek gibi hissediyorum.
Arkadaşlar ben hem diş macunu arkadaşlar hem konuşuyorum hem oynuyorum. İkisini aynı yapabilen ben.
Ben hem video çekiyorum hem konuşuyorum hem oynuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar Elif'in videosunu izlediniz mi? Hala da izlemediyseniz hemen onun videosuna girip izleyebilirsiniz.
Mavi değil bence, mavi değil.
Sarı da değil, kırmızı.
Kırın inşallah bir geç bakalım.
Red. <laughs> Ay.
Bu şeyde İngilizce de öğreniyoruz.
Evet. Red değil, blue.
Arkadaşlar biliyorsunuz, taktikleri biliyorsunuz.
Blue. Blue. Aynen. Aa, arkadaşlar ben şu an daha <laughs>
Taktikler çok güzel. <gasps> Tarak. Arkadaşlar içinden geçiyor. Arkadaşlar ben öleceğimizi zannettim.
Ben de. Şu an arkadaşlar 26'dayız. Bence arkadaşlar yetişecek inşallah.
Evet arkadaşlar.
30'a çok yaklaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu ana kadar hiç ölmedim.
Ay, ben yanlışlıkla bir yere yes tıkladım.
Ben şu ana kadar hiç ölmedim arkadaşlar. Rahat.
Arkadaşlar benim ölmemin sebebi tabletten oynamam.
Arkadaşlar evet ve tablet aslında çok büyük. Telefonla oynayanlar daha şanslı oluyor. Genellikle bana öyle geliyor arkadaşlar. Çünkü telefon ekranı küçük ya ve daha kolay.
Hı hı. Aynen.
Ve arkadaşlar ben şu an telefondan oynuyorum. Ben onun hızlı geçiyor olabilirim.
Ya benim zıplama tuşum ve oynatma tuşum basılmıyor.
Arkadaşlar ben parkurlarda şeyim, noob'um.
<laughs>
Arkadaşlar bana kardeşim diyor ki arkadaşlar sen Allah prosun diyor. Çok güzel oynuyorsun.
Sanki ben çok proyum da.
Bana diyor ki arkadaşlar abla sen çok iyi oynuyorsun falan.
Ay önümdekini görmedim.
Love onlar love.
Patates çubukları.
<laughs> Benim karnım acıktı şu an.
Arkadaşlar.
Ya bir insan lavları patates çubuklarına benzetip karnı acıkır mı ya? Ciddiyim ben öyle.
Arkadaşlar işte o Asya'nın.
Aynen. Şu an arkadaşlar 32'ye geçtik. Ben checkpoint alamadım. Ha, almışım.
Tamam arkadaşlar, aldık. Arkadaşlar şu an arkadaşlar buraya gelin. Para para para.
<gasps> Paraların üstüne basmak günahdır. Onları alıp harcamak lazım. Yoksa
Keşke ama arkadaşlar alamıyoruz ya. Keşke alabilsek.
Aynen. O halde de Robux'u olan var mı arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Ama benim yok. Hiç de olmayacak. Ama ben bir site buldum arkadaşlar ve orada şu an 25, 35, 40'larda falan bir pointim var. Milyon.
Arkadaşlar benim de öyle. Hatta benim ondan aslında daha fazladır. Arkadaşlar benim bir hesabımda Robux var gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar eğer bunu şey izliyorsa Yusuf. <laughs> Arkadaşlar Yusuf arkadaşımızın Robux'u yok.
Maalesef.
Ama inşallah olur arkadaşlar. Onunla dalga geçmeyin lütfen.
Ay ben nasıl çıkacağım buraya? Ha, kucağına çekiyor zaten. Gel buraya.
Bizi içine çekti arkadaşlar.
Ay arkadaşlar. Şu an 37'ye geçtik ve arkadaşlar bir dakika Elif'ciğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben inanıyorum ki bu videoyu bitireceğiz.
Ben de inanayım. Arkadaşlar biz az önce birisinin midesine girmemiş miydik?
Ay, bir dakika, şu an olaylar çok karışık.
Arkadaşlar hamburger, sosis, pizza, sosis. Çok sağlıksız beslenmişsin.
<laughs> Aynen. O yüzden de dişlerin çürümüş. İğrenç olmuş. Ve şu an dişlerin içine girince Aa, ben sana şuradan checkpoint alayım, bekliyorum.
Arkadaşlar öldüm ben.
40'a geçtik arkadaşlar. Bitireceğiz bu videoyu biz.
Evet arkadaşlar inşallah.
Ama çok kısa video oldu arkadaşlar ya. Üzüldüm.
Neyse arkadaşlar bir dahaki seferinde zaten bir dahaki sefer daha uzun yaparız.
Aynen. Aynen.
Tabii süresi yeterse aslında.
Şu an 7 dakika var. 7 dakika. 19 dakika.
Ya arkadaşlar benim en iyi...
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar beni biliyorsunuz, videolarımda sana söylemiştim. Ben böyle yerlerden çok iğreniyorum. Ama tek tek işte.
Ben de tek tek geçtim.
Arkadaşlar but.
<gasps> Onu bir de ketçap mayonez bandıracaksın, yiyeceksin.
Asya öldün mü?
<gasps> Öldüm. Yemek.
Çünkü saçın havada durdu da.
Yemin et.
Donut. Arkadaşlar burada donut var. Donut.
Donutları Miray sever. Miray'ı çağıralım da donut yesin azıcık.
Arkadaşlar Miray benim kardeşim.
Aynen. Arkadaşlar bugünkü ben video bir Elif Su'yla çekmeyi düşünüyorum. Yani çekiyorum da şu an. Ve diğer... Bir dakika arkadaşlar. Tablet dondu. Bakın. Arkadaşlar şu an şaka gibi. Tablet dondu.
O zaman videoyu durdur arkadaşlar. Biz bu sonra halledelim.
Evet.
Arkadaşlar tamam. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an çok özür dilerim. Bir saniye arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şu an tablete bir şey oldu. Ve ben arkadaşlar videodan çıkmak yani oyundan çıkmak istemiyorum.
Arkadaşlar maalesef Asya böyle idare edecek.
Aynen.
Videomuzun umarım süresi yeter.
Umarım.
Arkadaşlar bu arada 45'e geçmişiz.
Aynen.
Gel buraya Asya atla. Aa! Ha, arkadaşlar bunda şeyler var arkadaşlar. Bunlar dondik.
Arkadaşlar şu an ilerliyorum, tabletim bug'a bile girse. İnşallah arkadaşlar yani rahatsız olmuyorsunuzdur görüntüden. Yani çok kusura bakmayın yani değişik şeyler oldu. Yani olur böyle şeyler yani, değil mi?
Evet arkadaşlar Asya'yı bekliyoruz. Arkadaşlar benim tek şeyim... Arkadaşlar oyuna benim kardeşim de girmiş.
Aa!
<laughs> Suda Tre Tesma Baş arkadaşlar.
Ama arkadaşlar maalesef biz bitirdik.
Bana arkadaş isteği gönderir misiniz? <laughs> Arkadaşlar 49.
Ben bu oyunu oynamıştım. Hatta biz bu oyunu arkadaşlar
Üçümüz oynamıştık arkadaşlar. Miray, ben, Asya beraber oynamıştık.
Aynen
Ve çok beğenmiştik hepimiz de.
Aynen. Nasip oldu tekrar oynamak.
Arkadaşlar.
Ve burası arkadaşlar benim için çok zor.
Ya arkadaşlar ben tabletleri çok sevmiyorum. Bir de donuyorlar. Güzel aslında tabletler kocaman alanı gösteriyor da yani.
Benim kardeşim oyun yüklediği için tabletimize.
Kasıyor arkadaşlar aslında tablet ve donuyor galiba. Yeter Asya'cığım.
Arkadaşlar şu an yani oynamam bile çok garip.
Oraları video durdurup geçsem.
Evet. Bilemiyorum ama şimdi bir de video kısa olur.
Arkadaşlar ben oyunu bitirdim. Asya'yı bekliyorum şu anda. Gökkuşağı şeyi aldım.
Şu an Miray girmiş oyuna.
<gasps>
Aa, arkadaşlar oyunu bitirdi. Checkpoint var mı?
Checkpoint var arkadaşlar.
Varmış. No. Aa, bir süre çıktı bende.
Bende de çıktı.
Checkpoint alamıyorum şu an.
Dur.
Elif Sucuğum yanıma gelir misin be?
Bak ben yukarıdayım bak.
Aa, Elif Sucuğum yanıma gelir misin?
Tamam.
Şeyini kaldır, bir iş çıkacak seçiyor. Bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadardı. Ben bir tane daha Elif Su'yla video çekmeyi düşünüyorum. Tabii kendisi isterse soralım şimdi kendisine.
Bilemiyorum arkadaşlar.
<laughs> O zaman arkadaşlar Elif Sucuğum yüzünü göremiyoruz.
Yüzümü mü göremiyoruz?
Evet.
Yüzüm zaten kapalı ki benim.
Açar mısın?
Evet arkadaşlar. Sizleri şu an kocaman öpüyorum ve şu an ekrana kalp şeyleri gelmiş olabilir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Elif Sucuğum, sen demek ister misin bir şey?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.